Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın internet sitesinde yer alan bilgiye göre FAST sisteminin işlem başı limiti dört Nisan iki bin yirmi dört tarihi itibarıyla güncellendi. Buna göre FAST sisteminde bir işlem limiti bulunmazken işlem başına en fazla yüz bin lira gönderilebilecek. FAST T R kare kod kullanılarak gerçekleştirilecek dinamik doğrulamalı iş yeri ödemelerinde ise tek seferde iki yüz elli bin liraya kadar işlem yapılabilecek. FAST limiti halihazırda elli bin lira olarak uygulanıyor. Bankanın duyurusunda ise Aralık iki bin yirmi üçte planlanan FAST katılımcılarına duyurulduğu üzere kullanıcıların FAST sistemine gönderdikleri ilgi ve ödemeler ekosisteminin dinamik gereksinimleri göz önünde bulundurularak dört Nisan iki bin yirmi dört itibariyle FAST işlem tutar limitleri para transferlerinde elli bin liradan yüz bin liraya FAST T R kare kod kullanarak gerçekleştirilecek dinamik doğrulamalı iş yeri ödemelerinde ise yüz bin liradan iki yüz elli bin liraya yükseltilecektir ifadelerine yer verildi.